Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomuza hoş geldiniz.
Bugün sizlerle birlikte otogardayız arkadaşlar. Tatile gideceğimizi sizlere söylemiştik.
Ve
Otobüste size bahsedeceğiz arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, şu an otobüse bindik. Böyle. Tuğçe de arkada. Böyle. Dilara da burada. Tuğçe de arkada arkadaşlar. Böyle şu an araç hareket etti ve gidiyoruz. Böyle. Evet arkadaşlar, size şu an burayı göstereceğim, tanıtacağım. Böyle yemek yeme yeri var. Evet, oyun var. Böyle. Burası da böyle. Tek şey burada şarj etme yeri var arkadaşlar. Böyle. Nerede şarj yeri? Buradaymış. Bilmiyorum ben de ne biliyor. Arkadaşlar. Şöyle tripod çantamız var. Bir tane çanta yanıma aldım. İhtiyaçlarımı belki şöyle. Böyle. Arkadaşlar kola gibi bir şey verdi ama tam kolaya benzemiyor tadı, limonlu tarzı bir şey. Biz de evde sandviç yapmıştık ve onu yiyeceğiz. Dilara gibi. Böyle. Dilara bak gözüküyorsun. Böyle evde ben yapmıştım. Ekmekler eksik. Böyle ve yiyeceğiz arkadaşlar şu an. Evet arkadaşlar, şu an yiyoruz. Biraz kısık seçelim dökülmesin diye. Derin ve Dilara döktü.
Tuğçe el sallasana buraya. Üstü bile almadı. Hep döktü arkadaşlar. Üstüne kola döktü.
Ne kadar saçmalıyorsun ya.
Hızlandırmak istemiyorum aşağı.
Evet arkadaşlar, biz şu an mola verdik. İlk mola yerimiz Mersin. Burada Dilara var. Buradayız. Şöyle bir yerdeyiz şu an. Ve arkadaşlar birazdan uyuyacağım ben. Ara ara sizlere açarım. Saçıma bakar mısınız? Ve şimdilik hoşça kalın. Nasıl en iyi yakında.
Ay sakız şişiriyordum.
Sakız şişiriyorum.
Arkadaşlar ben uyumuştum. Tuğçe beni uyandırdı Dilara'yla. Dilara da uyuyordu. Biz de mola yerini bekliyoruz. Lavaboya gideceğiz. O zaman da çekelim. Yani etrafı çekelim.
Evet. Sen ne yapıyorsun?
Döndüm. Oyun oynuyorum Dilara'nın telefonunda. Tuğçe ile Dilara bunu geçemiyor arkadaşlar.
Sen beni uyurken ne
Çekmiş mi?
YouTube'a mı çekiyorsun? Evet.
Arkadaşlar 2,5 saattir yoldayız. Daha nereden baksanız 4,5 falan, 3,5 yol saatimiz kaldı.
Ay. Öpemiyorum, kafam girdi. Sen girsin, alnını gir. Yani öpemiyoruz, biz birleşemeyeceğiz. Sen gelmeye çalış bana.
Birleşemiyorum.
Sen beni öpmeye çalış. Sen öpebilirsin.
Yanıyorum yüzünden.
Ben öpemiyorum.
Ben geçemiyorum ya.
Bu oyunu ben eskiden oynuyordum. Arkadaşım oynuyordu. Unutmuşum ama.
Buket de oynuyordu. Ben arkadaşım da oynuyordu. Arkadaşlar şu an lavaboya indim ama çok aceleci otobüsçü. Hızlıca gireceğiz. Belki gireceğiz, bilmiyorum. Nerede? Girin demiş. Duyacak Tuğçe otobüste arkadaşlar, o girmeyecek. Hiç değilse bizi bırakmazlar burada. Böyle gidiyoruz. Arkadaşlar şu an girdik. Yani lavabo 5 TL kişi başı. Biz böyle 3 kişi girdik.
Sıkıldım ya. Çok sıkıldım.
Dilara.
Çok sıkıldım.
O da otobüsümüzü beklemeden gitmezse iyidir. Ve arkadaşlar otobüste görüşürüz. İşte Dilara buraya şarj aleti dedi ama tam bilmiyorum, olabilir de olmayabilir ama şarj aleti
Varmış. Bir de bence yani bu şey kablo şunlar için mesela kablo olabilir.
Evet. Evet.
Baksana ya. Böyle buna kablo koy.
Tuğçe de oyun oynuyor arkadaşlar.
Sabah.
Ve biz de şimdi eti bıçak ve meyve suyu içeceğiz ve ön kamerayı alayım.
Allah'tan yani verdi. Ben istedim ya. Ya. Tamam. Görüşürüz evde görüntülü. Videodayız. Videoda. Saat 12.
Ben.
Saat. Gitmemize. İyi. Evet, ayağımı topladım. Ayakkabı çıkarttım.
Biz ancak otobüste yiyoruz arkadaşlar.
Ben çıkardım. Bir tane çıkmış şey.
Ne bakma ya.
Ben meyve suyu var şimdi.
Üç olsun.
Evde.
Dilara meyve suyu sevmiyor arkadaşlar.
Ne yapalım? He. Dolaplar yapılacak mı o dolaplar?
Kimle konuşuyor?
Betül'e söylemiştim ki ben daha önce.
Tuğçe videodayım.
Evet. Yaptım ama nasıl yapılacağını
Unuttu arkadaşlar size.
tamam. Karışmıyor artık. Tamam hadi görüşürüz.
Ne var?
Tamam. Görüşürüz. Yemek de yaptım kendimize. İyi. Bay bay.
Arkadaşlar şu an köprüden tam çıktık öyle başlar.
Tam da çıktık tünelden.
Işıklar da söndü ya.
Şimdi bizi başlar.
Telefonla konuşuyordum, yetişemedim. Dilara meyve suyundan içiyorum arkadaşlar, beğenmiyor.
İyi o çabuk.
Öyle.
Arkadaşlar ben arkada yanımda kardeşim oturuyor, gözükmek istemediği için ben kendim fazla çekemiyorum.
Evet, o yüzden. Ve yol boyu görüşürüz arkadaşlar. Fazla çekemiyoruz. Oturuyoruz, sohbet ediyoruz. Bu kadar yani. <laughs> Arkadaşlar şu an yine köprüden geçiyoruz. O yüzden açtım. Oha, çok güzel duruyor buradan arkadaşlar.
Az kaldı ama.
Tatil videolarında gelecek. Çok uzamış bu seferki. Git git gitmiyor. Kötü yola da yani çok kötü yoldan da geçeceğiz.
Biraz Saat
Arkadaşlar Tuğçe'yle biz yine lavaboya geldik. Yine burada şarkı çalıyor. Ve burada da ücret 5 TL. Her girdiğin lavabo 5 TL arkadaşlar. Böyle. Şarkı çalıyor, o yüzden görüşürüz.
Arkadaşlar ben lavabodan çıktım, elimi yıkadım. Şimdi Burçin'in çıkmasını bekliyorum ben. Lavaboda arkadaşlar. Sonra Dilara'yla kardeşimin yanına gideceğiz arkadaşlar. Yarım saat moladayız sizlerle birlikte. Çaktırmadan çıkacağım. Ayaklarım ağrıdı lan. Arkadan şarkı geliyor ama bam yemez mi?
Esra'lık arkadaşlar. Ama düştü, açıkmış ağzı, ben yapmadım.
Bir şey değil mi? Bunlar daha güzel bence. Böyle şeyler baksana. Yeni bu eski şeyler. Eskiden bunlar şey yapıyorlar. Ben öyle biliyorum. Bunlar tepsi istemeye gittiğinde bundan falan yapıyorlar erkeklere. Bence çok güzel. Ama ne kadar güzel Esra. Cam kırıklarından yapmışlar bak. Değil mi? Çok iyi oldu. Neyse bir dahaki cam kırıkları ben de böyle yapacağım. Şu an yeni indik ama belli olsun.
60 lira bir daha.
Bari voleybol topu.
Gel.
Açsana.
Hangi voleybol topu hangisi?
Bence bu tam denizlik.
Midesi bulanmaya çalışıyor.
Tam bunlar denizlik sanki. Bu ne peki? Ben bunu bilmiyorum ki. O da parfümlüymüş.
Evet arkadaşlar, içerisi bu kadar. Şu kapatmak zorundayım, şarkı çalıyor. O yüzden dışarıda görüşürüz. Yarım saat moladayız.
Lavabodan çıktık arkadaşlar. Öyle bekliyoruz. Otur otur sıkıldık, ayaktayız.
Şu an dışarıdayız.
Orada da köpek yatıyor.
Hani? Ay sesini göster.
Daha ne oldu?
Eskiden sana diyor.
Dilara bir şey diyordu. Diyeceğim mi?
He. Esra işte tuvaletteyken Esra ile biz tam böyle köşedeyiz. Esra dedim bak köpek dedim. Köpek işte çok kötü kokuyor.
Leş ya.
İğrenç.
Ve arkadaşlar hayvanları severim bu arada, unutmayın da. Şimdi biz
Evet ben de severim.
Ha, bakacağım.
şeye gideceğiz. Bakamıyorum çünkü bu çok güneşli.
Siz de yapınsanıza.
Elim dolu benim.
Çok güneşli arkadaşlar, o yüzden servise geçeceğiz yani otobüse geçeceğiz.
Yani çok bir şey çekemiyoruz arkadaşlar. Çünkü bir şey yapmıyoruz.
Daha şekerim o zaman.
Halay çekelim. Bay bay Esra.
Hayır çekin, o da bir şey. Dilara.
Esra gel çocuğum evladım. Kameracı arkadaşlar kardeşimiz.
Ben hiç kafamı şu an kadar bir kere vurdum.
Ben buraya iki kez vurdum. O kadar dibime yapmışlar. Aa bravo vurdum. Ay Dilara.
Hadi yapan oradadır.
İstemem bana.
Ne? Ne? Bakacağım. Burada değil. Su nerede?
Su yok.
Burada bir yerden açtılar. He.
Heh, burada.
Bize de versene bu.
Soğuk değil, ılık bence.
Sen bana verme yoksa.
Soğuk yok mu?
Yok,
Var sanki.
Buz atmamışlar ama.
hepsi ılık. Ilık ılık. İçiyor musun?
Yok.
Ilık yani.
Ya da bir tane ver ya.
Neyse biz oturalım.
Heh.
Dur.
Biraz en az ikimizinkinden daha iyi.
Ben geçeyim.
Aynı bence. Geçen bir şey yok.
Come here. Önce sen buraya geç.
Bütün her şey burada yani yıkılmış.
Ha, burası Esra gelmiş.
O hadi ver onu yere çırp, oradan çok pis.
Aa, burama ne oldu?
Şöyle geç. Şu anda yukarıya
Ay
Geçtim buram.
atmıyorum.
kafamı vurdum.
Yukarıda oturun çırptı suç aşağıda. Orayı çırp yere.
Neden yamuk tutuyorsun şu an kamerayı yamuk?
Bunu bir tutsana şunu.
Esra şurayı da göster.
Şunları bir tut sen.
Dağları falan göster. Şöyle şu şeyin resim çok güzel değil mi bu? Arkadaşlar. Gördünüz.
Dilara Hanım çiçeği kokluyor şu an.
Arkadaşlar.
Arkadaşlar bu arada biz 6 saatlik yoldayız. Az kaldı.
Sabır.
Ya sabır.
Şu bir içime götüreceğim.
İyi ki de bu lavaboya girmişim arkadaşlar.
Arabamda şey
Bu lavabo en temizleri. <laughs> O yüzden ben buna girdim.
Aa, şu kalbi göstersene, çok komik bir araba.
Bu sabah veriyordu, isteyen onun için.
Kalp.
Kahvesizlikten öleceğim.
Hadi geç.
Ay hava çok sıcak. Bana mı öyle geliyor? Adana'da mı sıcak yoksa burası mı sıcak geliyor?
Burası sıcak. Adana o kadar da değildi sanki bugün.
Ya da yazlık yeri diye mi yandık?
Klimalar kapalı. Keşke bize şu
Tatil videoları gelecek arkadaşlar. Denizlere çekeceğiz.
Şu arka dörtlüyü mü alsa bize ya?
Alamaz ki.
Aa evet yatarız ha.
Tam dörtlü mü?
Evet, yan yana oluruz, konuşmamız çok kolay olur.
Aa işte kafasına göre alamıyor ki işte.
İşte yer varsa alabilir. Dur ben nereye atabilirim?
Oraya şey ver temizlemişler burayı.
Aşağıda.
Bütün içeriği süpürmüşler ha, çocuklar hep şey dökmüşlerdi.
Hani lan?
Aa, in. Tamam mesela biz şimdi bir kapatalım. Çok uzun oldu. Kaç dakika oldu?
2 dakika.
Tamam. Görüşürüz. Evet arkadaşlar, biz indik, yanlış yerde indik. Ablam almaya geliyor. Manyak. Böyle araba mı var?
Ne bileyim ama ben gidince girince.
Yanlış yerdeyiz arkadaşlar. Ablamı bekliyoruz sonra.
Yanlış yerde değiliz.
Eşyalar falan yerleştireceğiz.
İlk defa geldiğimiz için bilmiyoruz.
Aynen, yanlış yerde İlk defa gelmedik.
Evet. Yo, Bozyazı'da oturuyor zaten. Bozyazı'da. Tamam.
Yazının ilçesinde oturuyorduk.
Evet arkadaşlar, buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. Like atmayı, abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Hoşçakalın.